Selamünaleyküm dostlar. Hidrojen karbon temizliği öncesi gaz analiz cihazında ölçmüş olduğumuz aracımızın kükürt değerleri. Şimdi aracımız Ford C-Max temizleme işlemi yapıldı. Öncesi ve sonrası olmak üzere değerleri görüyorsunuz. Yapılmadan önceki değerleri şimdi ölçüp tekrar yeniden bakacağız. Onu saymayalım. O rolantide aldı çünkü. Onu saymayalım. İlkini rolantide aldı. sıfır otuz.
Ben onu nerelere gittiğimi nerelere. Ne olan altı lira. Arabada iki kişi iki yüz altmış lira.
Murat azıcık yanaştırsana bana. Makineyi yanaştırsana. Evet, görüyorsunuz.
Değerler gerçek.
Az daha çek makineyi.
Dörtte birine indi. Yüzde yetmiş beş fark etti.
Şimdi ilk işlemde yeni bitti ya, azıcık duman atmaya devam eder ama aradaki fark bayağı bir. Altı defa ölçtük. Yeter. Evet. Alalım.
Versene bana onu.
Kim onları?
Şöyle yapalım. Ver bana. Evet arkadaşlar. Önceki on iki sıfır bir iki bin yirmi bir on dört otuz dokuzda almış olduğumuz değer on iki sıfır bir iki bin yirmi bir on altı sıfır üç tarih aldığımız değer. Egzozdan çıkan emisyon dumanı. Evet. Ne diyoruz? Yadigar Usta ve oğlu, fark yoksa para yok anlayışına devam ediyoruz. Bizim elimizdeki bu cihazlar egzoz emisyon yaptığımız yıllardan kalma. Onun için canlı canlı bu işlemi yap-, yapıyoruz. Müşterilerimize canlı canlı bu işlemi gösteriyoruz. Hepinizi bekliyoruz. Hayırlı günler, hayırlı işler. Motor içi hidrojen gazı temizleme, aracın yakıt değerleri düşer, performansı artar, çekişi artar, araçtaki sesler, ses olayı düşer, vibrasyon düşer. İleride yaşanacak ağır bakımların önüne geçirir. Hepinizi bekliyoruz. Kolay gelsin.